Güzel geçsin. Yaşı 70, işi bitmiş diye olmaz.
Gitti kuaföre.
Adam meşhur ya. Adam kızı komünist.
Mersin ili Mut ilçesi Bağcağız mahallesindeyiz. Bu sene 5 sene önce dikmiş olduğumuz alıç meyvesinin hasatını yapıyoruz. Yaklaşık 22 dönüm arazimizde 850 adet alıç ağacı bulunmakta. Ağaç başına ortalama 1 ila 2 kilo meyve hasatını gerçekleştiriyoruz. Alıç ağacı bünyesi gereği susuzluğa ve soğuğa dayanıklı bir ağaç. Alıç tarımının desteklenmesi konusunda hem yerel halkımızı, Mut halkımızı teşvik etmek istiyoruz. Hem de ülke genelinde üretiminin artmasını istiyoruz. Mutluyuz üretimden dolayı. Bu kadar abi. Alıç meyvesinin teşvik edilmesi konusunda Mut halkının desteklenmesini istiyoruz. Biz bu alıcı şu anda Mut halkına tanıtmayı, ayrıca yerel pazara, yurt dışı pazarına sunmayı düşünüyoruz. İlerleyen süreçlerde, ilerleyen yıllarda ihracata da göndermek istiyoruz. Ürünün işlemek istiyoruz. Alıç sirkesinin ham meyve olarak yenmesinin faydaları ne olduğunu biliyoruz. Bu konuda pazarda, ülke pazarında, yurt içi, yurt dışı pazarında reklamının yapılmasını istiyoruz ürünün.
Kaç liradan gidiyor şu anda?
Ortalama şu anda 200 ile 250 lirasında alıcı buluyor. Market reyonlarında 350 liraya kadar fiyatları çıkıyor. Memnunuz. Bakım kolaylığı yönünden, üretimi rahatlığı açısından, susuzluğa dayanması açısından zeytine ve kayısıya bir alternatif oluşturacağını düşünüyoruz.
Senin bazıları da toplamaya devam edeceğiz. Senin yok abi, senin yok.
Ya ekmek atmasa geçmem de.
Yok abi, biliyorum.
Ekmek atınca
Tabii canım, kocası.
Buraya yarın topla. Yarın ben de buradayım gene. He?
Tamam canım, fark etmez.
Geliver 2-3 saatte toplarız orayı.
İlçemiz Bağcağız Mahallesi Karaağaç mevkiinde üreticimiz Serdar Çetin'in 4 yıl önce 22 dönümlük bir araziye dikmiş olduğu alıç fidanları verimi oturmuş, bu yıl ilk hasadı yapılmıştır.
Alıç şehrimiz için, ilçemiz için çok önemli bir meyvedir. Bu kadar büyük başka bir alıç bahçesi yoktur. Alıcın faydaları günümüzde kanserde, diyabette, yüksek tansiyonda bir hayli faydaları vardır. Bu hususta tüm tüketicileri bilgilendirmek isteriz.
Genci miydi?
Fırıncı.
Orada bir fırıncı vardı. O kardeşim olur. Mahalle alım orada. Orada dükkanları var bunların ya.
Var şey.
Murat Orhan zamanında adam oldu. Var. Evin işini yaptı. İş araya etmedi.